Evet arkadaşlar, yüzde yüzle oynadığım o karşılaşma. İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. dokuz hamlede kazandım ve e, bunun video olmasını gerçekten çok istiyorum. Yani bunun olmasını sağlayan isimlerden bir tanesi de Selim Gürcan. Ona da buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü lisede, lise üçte turnuvalara giderken hiçbir varyantı bilmiyordum. Ve E dört E beşe onun anlattığı, kendi internet sitesine koyduğu Urusov Gambit'i vardı ve benim çok ilgimi çekmişti. Ee, yani devam varyantları C D'deydi fakat o zaman e, öğrencilik dönemlerimde hiç param olmadığı için tabii ki alamamıştım ama böyle bedava olan bazı varyantları internet sitesinde gösteriyordu. Oradan çalıştığım bir varyant. Yani senelerdir unutmadım. on üç sene geçti aradan ve hala varyantı net olarak hatırlıyorum ki burada da aynı böyle yaşandı. Fil C dört ile beraber şimdi at F altı Urusov Gambit'i burada başlıyor ve D dörtten sonra e, yani burada at çarpı E dört alırsa işte D çarpı E beş alacaksınız ve vezir D beş ile beraber burada F yediye bir baskı yapmış oluyorsunuz. Ama rakip E çarpı D dört oynarsa siz at F üç ile beraber gelişiminize devam ediyorsunuz. Fakat ikinci piyonun peşinde koşarsa bu sefer tehlikeli bir varyant ortaya çıkıyor. Hala siyahlar yine durumu kurtarabilir vaziyetteler. Hala belki birazcık daha iyi durumda olabilirler. Fakat at çarpı E dört, vezir çarpı D dörde doğru bir varyantı oynaması lazım. At F altı dönmesi lazım. Eğer at F altı dönmezse, rakibimin yaptığı gibi at D altı dönerse buradaki fili çok fazla önemsemeden kısa rok atıyorsun. Tabii ki rakip de hemen rok atmaya çalışacağı için ve ataktan kendini hani bir şekilde soyutlamaya çalışacağı için at C dört, file yedi, pardon, at C dört, file yedi ve kısa rok atarım diye düşünüyor. Fakat at C dörtten sonra kale E bire, file yediye o kadar kolay rok atamıyorsun. Bu arada tek çare neredeyse vezir E yedi kapatırsa tabii ki kale çarpı E yedi ile beraber vezir alacağız. O yüzden burada file yedi var. File yediden sonra vezir G yedi alıyorum. Ver kaleyi, kaleyi kaçmak zorunda ve bu sefer de fil H altı var. Fil H altıdan sonra rakibin yapacak hiçbir hamlesi yok. Artık mecburen belki D altı, şah D yedi oynamaya çalışacak. D altı oynarsa burada vezir çarpı F sekiz açmaz olduğu için fille alamıyor. Ve D altıdan sonra vezir F sekize şah D yedi gidecek ve sonrasında da ben vezir F yedi alıyorum ve oyun böyle de devam ediyor. Fakat fil H altıdan sonra dokuzuncu hamlede rakibim oyunu terk etti ve e, ben de burada gördüğünüz üzere, hatta e, nerede review'da görebiliyoruz. Evet, burada yüzde yüzle beraber oyunu kazanmış oldum. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda Sabo Satranç kanalında bu tarz içerikleri görebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.